Ortak tarihimizde gizemli bir bulmaca, ana akım uzmanlar tarafından göz ardı edilmiş gizli bir hikaye saklıdır. Bu bulmaca, Enoch'un kitabında anlatılan insanların ve dünya dışı varlıkların kaderlerini birbirine bağlayan gizemli Enoch'un hikayesidir. Peki ya bize uzun zamandır öğretilen tarih, gerçeğin sadece bir kısmıysa? Bu gizemli hikayenin içine daldıkça Enoch'un kitabındaki olayların sadece efsaneler değil, atalarımızın göksel varlıklarla karşılaşmalarının kanıtı olma olasılığını göz önünde bulundurarak şaşırtıcı vahiyler keşfediyoruz. Enoch bize ne anlatmaya çalışıyordu? İnsan uygarlığına dair algımız uzun zamandır egemen güçlerin anlatıları ve onların mirasları tarafından şekillendiriliyor. Birileri bizim ne bilmemizi isterse biz de onları öğreniyoruz. İlkel avcı toplayıcılardan anıtlar inşa eden, takvimler tasarlayan ve ilk yazılı kayıtları çizen sofistike topluluklara ve nihayetinde bugün yaşadığımız modern dünyaya yol açan insan gelişiminin doğrusal bir ilerlemesini kabul etmeye başladık. Kendimizi bu entelektüel soyun mirasçıları olarak görüyor, geçmişimize dair anlayışımızla gurur duyuyor ve kendimize güveniyoruz. Peki ya yüzeyin altında daha fazlası varsa? Ya çağlar boyunca aktarılan tanrılar, melekler, devler ve felaketlerle ilgili efsaneler sadece alegorik değil, hayal ettiğimizden çok daha derin hakikat çekirdekleri içeriyorsa? Ya bu eski masallar dünyayı kavrayışımızı tanımlayan sırlar gizliyorsa? Tarihin derinliklerine indikçe yerleşik düzene meydan okuyan ve bilgimizin temellerini sarsan alternatif bir anlatı su yüzüne çıkmaya başlar. Bu gizli anlatı çok uzun süre bastırıldı, ihmal edildi veya bir kenara itildi. Ancak şimdi esrarengiz geçmişimizin sırlarını ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Hikaye 1947 yılında Muhammed et-Hibin adlı bir bedevi çobanın Ölüdeniz'in kuzeybatı kıyısındaki Kumran yakınlarında kayıp bir keçi aramasıyla başlar. Tesadüfen içinde büyük kil küpler bulunan bir mağaraya rastlar. Şaşırtıcı bir şekilde küplerin içinde ketene sarılmış parşömen ve papirus tomarları vardı. Çoban ve arkadaşları tarihsel önlemlerinin farkında olmadan parşömenleri topladılar ve Beytüllahim'deki bir antika satıcısına sattılar. Keşif haberleri sonunda parşömenlerin önemini fark eden ve onları edinip incelemek için çalışmalara başlayan akademisyenlere ulaştı. Kumran bölgesinde arkeologlar tarafından yürütülen kazılar, parşömenler ve parçalar içeren bir dizi mağarayı ortaya çıkardı ve sonuçta yaklaşık 900 el yazması keşfedildi.
Bu eski parşömenler Ölü Deniz parşömenleri olarak tanındı. Kutsal kitap el yazmaları, apokrif eserler ve muhtemelen Esseniler olan bir Yahudi mezhebinin inanç ve uygulamalarıyla ilgili belgeler gibi metinlerden oluşan bir koleksiyon içerirler. Dikkat çekici bir şekilde bu el yazmaları arasında insan uygarlığı tarafından uzun süredir unutulmuş olan, kanonik olmayan gizemli bir dini metin de vardı. Enoch'un kitabı olarak bilinen bu metin, melekler, şeytanlar ve kıyamet olaylarının ayrıntılı tasviri de dahil olmak üzere insanlık ve doğaüstü alemler arasındaki ilişkiye dair büyüleyici bir bakış açısı sunmaktadır. Ölü Deniz Parşömenleri ve Enoch'un kitabının keşfi, tarihi anlayışımıza meydan okumuş ve eski insanların ruhani ve mistik inançlarına bir bakış açısı sunmuştur. Bu bize geçmişimiz ve doğaüstü inançlarımızın dünya anlayışımızı şekillendirmede oynadığı rol hakkında her zaman öğrenecek ve keşfedecek daha çok şey olduğunu hatırlatmaktadır. Peki Enoch kimdir ve neden önemlidir? Enoch, İbranice Kutsal Kitap'ta, özellikle de Yaratılış kitabında adı geçen bir İncil figürüdür. Hikayesi İbranice Kutsal Kitap'ta oldukça kısadır. Ancak Enoch kitabı gibi daha sonraki metinlerde daha ayrıntılı hale gelir. Kimi İslam bilimciye göre Enoch, Hazreti İdris'tir. Bu konuda kesin kaynaklar bulunmamakla birlikte Hazreti İdris, Mısır tanrısı Thoth'a da benzetilmektedir. Yani İslami kaynaklarda Thoth ve Enoch aynı kişidir. İşin garip tarafı, Kur'an'da da İdris adı iki yerde geçer. Peygamber olduğu ve yüce bir makama yükseltildiği haricinde detaylı bir bilgi verilmemiştir. Hristiyanların Yaratılış kitabına göre de aslında Enoch, Tanrı tarafından göğe yükseltilmiştir. Benzerliklerle vakit kaybetmeyerek Enoch'un çıkış noktasına gidip gerçekte kim olduğuna bir bakalım. Hem de kitabına bir göz atalım. Enoch'un kitabı 5 kitaptan oluşur. Gözcüler kitabı, Benzetmeler kitabı, Astronomi kitabı, Rüya görme kitabı ve Enoch'un havarileri toplamda yaklaşık 100 bölüm içerir. Bu bölümler Hristiyanlık Yaratılış kitabındaki 7. Patrik olan Enoch'un hikayesini anlatır. Ancak Enoch kitabı, büyük tufana yol açan olaylara farklı bir bakış açısı, İncil'dekinden farklı bir hikaye sunar. Yaratılış kitabına göre Enoch Jared'in oğlu ve Methuselah'ın babasıydı. Bu da onu Nuh'un büyük babası yapıyordu. Büyük tufandan önce Antiluvian dönemde yaşamıştır. Kutsal kitap Enoch'un Tanrı ile birlikte yürüdüğünü belirtir ki bu da Enoch ile Tanrı arasında yakın bir ilişki olduğunu gösterir.
Son derece uzun yaşamış olan diğer kutsal kitap figürlerinin aksine Enoch'un sadece 365 yıl yaşadığı söylenir. Yaratılış kitabı daha sonra şöyle der. Enoch, Tanrı ile birlikte yürüdü. Sonra artık yoktu. Çünkü Tanrı onu aldı. Apokrif bir metin olan Enoch kitabı, İncil'deki anlatımı genişletir ve Enoch'un yaşamı ve deneyimleri hakkında daha fazla ayrıntı sağlar. Bu metinde Enoch, ilahi vahiyler alan ve göksel alemlere erişim hakkı verilen doğru bir adam olarak tasvir edilir. Kendisine yaratılışın gizemleri, göksel cisimlerin işleyişi ve insanlığın nihai kaderi gösterilir. Enoch ayrıca Tanrı'ya itaatsizlik eden ve dünyada yozlaşmaya neden olan düşmüş melekler olan gözcüler hakkında da bilgi edinir. Enoch, düşmüş melekler ve Tanrı arasında bir aracı olarak hizmet eder. Yargı mesajlarını ve meleklerin bağışlanma ricalarını iletir. Ancak yalvarışları reddedilir ve cezalandırılmaya mahkum edilirler. Cennetteki yolculukları sırasında Enoch, kendisine ek bilgi ve rehberlik sağlayan baş melekler Michel, Gabriel, Rafael ve Uriel de dahil olmak üzere çeşitli göksel varlıklarla karşılaşır. Enoch kitabı, Enoch'un gözetmenler tarafından yönlendirilerek gerçekleştirdiği birkaç yolculuğu anlatır. Bu yolculuklar, onu zamanın bilgi ve anlayışını tanımlayan diğer dünya alemlerine götürmüştür. Bu yolculuklar sadece sembolik miydi, yoksa Enoch'un gelişmiş uzaylı teknolojisinin yardımıyla gerçekten başka gezegenleri veya boyutları ziyaret etmiş olması mümkün mü? Daha sonraki Yahudi mistik metinlerinde Enoch nihayetinde melek Metatron'a dönüşür. Bu anlatılarda Enoch cennete götürülür ve burada başkalaşım geçirerek güçlü bir melek haline gelir. Göksel bir katip ve Tanrı ile insanlık arasında bir aracı olarak hizmet eder. Aslen eski Sami dili olan Ge'ez dilinde yazılmış olan Enoch kitabı bütün bir eser değildir. Muhtemelen farklı zamanlarda farklı yazarlar tarafından yazılmış olan farklı bölümlerden oluşan bileşik bir eserdir. Her bölümün ilahi yargı, insanlar ve doğaüstü varlıklar arasındaki ilişki ve kozmik, ahlaki düzeni korumanın önemi gibi kendi temaları ve mesajları vardır. Ancak aynı zamanda çeşitli şekillerde birbirleriyle bağlantılıdırlar. Enoch ile ilgili en eski efsanelerden birine göre astronomi ve kozmografi bilgisini oluşturmuş ve güneş takvimini oluşturmaktan sorumlu olmuştur. Bu bilgi, gök cisimlerinin hareketlerinin ve bunların takvimle ilişkilerinin ayrıntılı açıklamalarını içeren Göksel Aydınlıklar kitabı olarak da adlandırılan astronomi kitabında verilmiştir.
Antik kozmoloji, astronomi ve dini spekülasyonların bir karışımını yansıtır. Astronomi kitabı, ilahi bilgeliğin bir tezahürü olarak evrenin düzenini ve uyumunu vurgular ve kutsal zamanlara uygun şekilde riayet edilmesi konusunda rehberlik sunar. Enok kitabının tamamında melekler önemli bir rol oynar ve diğer birçok dini metinde olduğundan daha ayrıntılı ve özenli bir şekilde tasvir edilirler. Enok tarafından tanımlanan iki tür melek vardır. Baş melekler ve gözcüler. Baş melekler, ilahi yargıyı yerine getiren ve kozmik düzeni koruyan Tanrı'nın sadık hizmetkarları olarak tasvir edilir. Enok kitabında bahsedilen baş meleklerden bazıları Mişel, Gabriel, Rafael ve Uriel'dir. Doğal unsurları denetlemek, insanlık adına aracılık etmek ve Enok'a göksel yolculukları sırasında rehberlik etmek ve onu korumak gibi çeşitli görevleri yerine getirirler. Bu baş melekler birçok dinde olduğu gibi Enok'un kitabında da 4 tanedir. Gözetmenler kitabı, dünyaya inerek, insan eşleri alarak ve insanlara yasak bilgileri öğreterek Tanrı'ya isyan eden diğer melek türünün, düşmüş meleklerin ya da gözetmenlerin hikayesini anlatır. Gözcüler ya da düşmüş melekler, Azazel ve Şemiyaza önderliğinde dünyaya inerek Tanrı'ya isyan eden bir grup melektir. Gözcülerin ve insan kadınların çocukları, dünyada yozlaşmaya ve yıkıma neden olan bir dev ırkı olan Nefilim'dir. Dev ırkı mı? Tarihte devlerle karşılaşan kaşifleri düşündüğümüzde bu biraz kafa karıştırıcı gelebilir. İkinci bölümde görüşmek üzere. Enok'un Kitabı 2. Bölüm. Gözcülerin ve insan kadınların çocukları, dünyada yozlaşmaya ve yıkıma neden olan bir dev ırkı olan Nefilim'dir. Enok'un kitabı, gözcüler ve insanlar arasındaki ilişkiye benzersiz bir bakış açısı getirmekte ve büyük tufana yol açan olaylara dair alternatif bir anlatı sunmaktadır. Bununla birlikte dünya tarihindeki belirli bir büyük tufana dair arkeolojik kanıtlar mevcuttur ve bu tufandan dünya çapındaki sayısız dini ve kültürel gelenekte bahsedilmektedir. Peki Nefilim gibi yaratıklar gerçekten var mıydı? Birçok kişi bunun sadece kurgu olduğunu ve kanıtı olmadığını söylüyor. Ama ya varsa? Devlerle ilgili hikayeler insanlık tarihinde kendine yer bulmuştur. Zaten bizim de bu konuyla ilgili bir videomuz var. Dünya tarihindeki devlerle ilgili kayda geçmiş hikayeleri orada bulabilirsiniz.
Eğer sayısız kültürden gelen kayıtların gösterdiği gibi devler vardıysa, o zaman Enoch'un kitabı giderek daha az mecazi ve alegorik, daha az fantastik bir efsane ve daha çok gerçek tarihe dayanan bir el yazması gibi görünmeye başlar. Bu tür olayların kayıtları dünya çapındaki eski halkların mitolojilerinde, özellikle de Orta Doğu'daki Babiller arasında bulunabilir. Medeniyetin beşiği olarak bilinen Antik Yakın Doğu, ilk yazı dilini geliştiren, astronomi okuyan ve kütüphaneler oluşturan Sümerler, Akatlar, Babilliler ve Asurlulara ev sahipliği yapmıştır. Bu kültürlerin mitolojilerinde tanrılar yeryüzüne inmiş ve onlara sanatlarını ve bilgilerini öğretmiştir. Enoch'un kitabı ve Sümer mitolojisi, gelişmiş varlıkların bilgi ve teknolojilerini insanlarla paylaşarak onların hızla gelişmesine yol açtığı bir süreci anlatmaktadır. Sümerler, Mısırlılar ve Mayalar gibi eski uygarlıkların anıtlarını gök cisimleriyle aynı hizaya getirebilme hassasiyetini düşünmek oldukça ilgi çekicidir. Bu kadar doğru bir astronomi bilgisine nasıl sahip oldular? Gözcüler tarafından paylaşılan bilgi aslında çok gelişmiş bir uzaylı uygarlığı teması sonucu olabilir mi? Sümer metinlerine göre bir grup doğaüstü varlık uzak geçmişte dünyayı ziyaret etmiştir. Sümerler onlardan gökten gelenler anlamına gelen Anunnaki olarak söz ediyorlardı. Anunnakiler, Sümerler tarafından tanrı olarak algılanmış Zekeriya Sitchin ve Erich von Däniken gibi modern düşünürler de onların dünyaya gelen dünya dışı varlıklardan oluşan eski bir ırk olduğuna inanmışlardır. Sümer mitolojisine göre Anunnaki, insan uygarlığını şekillendirmek için gökten inen bir grup tanrıydı. Enoch'un kitabındaki gözetmenler gibi insanları çeşitli sanatları, bilimleri ve teknolojileri öğrettikleri söylenir. İki anlatı arasındaki bu paralellik şu soruyu akla getirmektedir. Gözcüler ve Anunnakiler bir ve aynı olabilir mi? Milattan önce 4500 civarında Mezopotamya bölgesinde ortaya çıkan Sümer uygarlığı dünyanın ilk gelişmiş uygarlıklarından biri olarak kabul edilir. Astronomi, matematik ve mimari alanlardaki sofistike bilgileri, Anunnakiler ve gözcüler arasındaki çarpıcı benzerlikler birleştirildiğinde, bu eski metinlerle insanlık tarihine dünya dışı müdahale olasılığı arasında bir bağlantı olabileceği düşünülmektedir. Hem gözcüler hem de Anunnakiler göklerden ya da yıldızlardan gelen varlıklar olarak tanınmakta ve bu da dünya dışı bir kökene işaret etmektedir. Bu bağlantı, bu varlıkların yalnızca mitolojik anlamda ilahi olmadıklarını, başka bir gezegenden ve hatta başka bir evrenden gelen ziyaretçiler olabileceğini ima etmektedir. Efsanelere göre dünyaya gelişleri, gelişmiş bilgi ve teknolojilerini ilkel sakinlerle paylaştıkları için insan gelişimde yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyordu.
Bir başka ilgi çekici karşılaştırma noktası da Anunnaki ve gözcülerin fiziksel görünümleridir. Her ikisi de genellikle onları insanlardan ayıran özelliklere sahip, muazzam boylu insansı varlıklar olarak tanımlanmaktadırlar. Anunnakilerin parlayan, ışıltılı yüzleri olduğu söylenirken, gözcüler sıklıkla ışık saçan varlıklar olarak tasvir edilirler. Her ikisinin de kanatları vardır ve gökten gelmişlerdir. Dahası hem gözcüler hem de Anunnakiler insanlarla karışmış ve bazen olağanüstü yeteneklere sahip yavrular üretmiş olarak gösterilirler. Göksel ve yersel olanın zihinsel bağlantısı bazıları tarafından genetik manipülasyonun kanıtı olarak yorumlanmış ve bu varlıkların bugün bildiğimiz şekliyle insan türünün şekillenmesine rol oynamış olabileceği öne sürülmüştür. Milattan önce 10.000 civarında başlayan tarım devrimi, insanların avcılık ve hayatta kalma yaşam tarzından çiftçilik ve yerleşime geçtiğini gördü. Milattan önce 9500'lere gelindiğinde bugün Irak'ın Kürdistan olarak bilinen bölgesinde insanlar buğday, çavdar, yulaf, bezelye ve mercimek yetiştiriyor, keçi ve koyunları evcilleştiriyorlardı. Kürt halkı cinlerin çocuklarının ya da ruhların çocuklarının soyundan geldiğini iddia ediyorlardı ki bazılarına göre bu hayvan hükümdarlığı ile insan kadınların arasındaki melezleşmeye yapılan eski bir göndermedir. Gözcüler ve Anunnakiler arasındaki benzerlikler, Gılgamış Destanı ve İncil'deki anlatılar gibi eski Sümer metinlerinin ortak temaları ve hikayeleri paylaşması gerçeğiyle daha da desteklenmektedir. Örneğin, akışkan anlatı hem Sümer hem de İncil anlatılarında mevcut olup, ortak bir kültürel ve tarihsel bağlama işaret etmektedir. Bu örtüşme, gözcüler ve Anunnaki'nin dünyadaki insan uygarlıkları üzerindeki etkileri çeşitli eski metinlerde belgelenmiş olan aynı dünya dışı varlıklar grubunun farklı isimleri olabileceği düşünülmektedir. Hikaye anlatımındaki farklılıklara rağmen altta yatan mesaj aynıdır. İnsan işlerine müdahale eden, anlayışlarımızın ötesinde varlıklar vardı. Enok ve Anunnaki'nin hikayeleri bize gerçekliğin kodlarının her zaman göründüğü gibi olmadığını ve evrende sınırlı insan duygularımızla algılayabileceğimizden daha fazlası olabileceğini hatırlatmaktadır. Eski Ahit'teki Nuh ve Tufan hikayesinin Babil ve Sümer mitlerinden kaynaklandığı söylenir. Enok kitabı ve diğer ilgili geleneklerin Anunnaki ve Tufan'la ilgili eski Sümer hikayesini yeniden anlatıyor olması ya da aynı hikayenin zaman içinde yeniden şekillenerek günümüze kadar gelmiş olması mümkün müdür?
Enok kitabına göre Yahova gözcülere müdahale etmiştir. İnsanlarla olan etkileşimleri kanunsuzluğa, kaosa, yozlaşmaya ve cinsel ahlaksızlığa yol açmıştır. Sümerler, Anunnaki'nin insanlara bilgi ve teknolojilerini ödünç vererek uygarlığın gelişmesine yardımcı olduğuna inanmaktadırlar. Bazıları bunun Giza piramitleri ve Teotihuacan gibi açıklanamayan antik anıtların yaratılışını açıklayabileceğine inanmaktadır. Enoch'un kitabı, gözcülerin insanlara metalurji ve madenciliği, bilim ve tıbbı, okuma ve yazmayı ve yıldızların nasıl okunacağını öğrettiklerini anlatır. Bunun altının Mısır kültürünün neden bu kadar önemli bir parçası olduğunu açıkladığına inanılmaktadır. Enoch'un kitabının Anunnaki tarihini yansıtabileceğini ve yeniden anlatabileceğini düşünmek ilgi çekicidir. Mısır piramitleri, tanrılar tarafından verilen bir şeyin ya da gözetmenlerin veya Anunnakilerin eski insanlara verdiği yardımın en yaygın örneğidir. Enoch'un kitabında Enoch, bazılarının enerji ve elektriğin gizemlerini ortaya çıkarmaya amaçladığını öne sürdüğü şimşek ve gök gürültüsünün gizemlerinden bahseder. Nikola Tesla bir keresinde evrenin sırlarıyla ilgili ilginç bir söz söylemiştir. 3. bölümde görüşmek üzere. Enoch'un kitabı 3. bölüm. Enoch'un kitabında Enoch, bazılarının enerji ve elektriğin gizemlerini ortaya çıkarmaya amaçladığını öne sürdüğü şimşek ve gök gürültüsünün gizemlerinden bahseder. Nikola Tesla bir keresinde evrenin sırlarıyla ilgili ilginç bir söz söylemiştir. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim terimleriyle düşünün. Bu da karmaşık matematiksel denklemler, manyetik devreler, motorlar ve diğer benzer unsurlar içeren ekin çemberleri aracılığıyla insanlarla sırlarını paylaşmaya çalıştığına inanılan Anunnaki ile ilgili olabilir. Enoch, farklı kültürler arasında birkaç farklı isimle tanınmıştır. Saurit, Hermes, İdris ve Enoch olarak adlandırılmıştır. Araplar ve bazı Müslüman kesimler onu bilge ya da ata anlamına gelen İdris olarak adlandırırken, Yahudi ve Hristiyan teolojisi onu tufandan önceki atalarından biri ve 10 atadan yedincisi olarak kabul eder. Enoch aynı zamanda 969 yaşına kadar yaşamış olan Metuselah'ın da babasıdır. Antik dönem Yahudilerinin Efsaneleri adlı antik kitaptaki İncil anlatımlarına göre Enoch 243 yıl boyunca hüküm sürmüş bir insan kralı olarak tanımlanmaktadır. İnanılmaz bilgeliğiyle tanınırdı ve tüm dünya tavsiye almak için ona gelirdi. İlginç bir şekilde eski Mısırlılara göre Enoch aynı zamanda Mısır'ın bilgelik tanrısı Thoth olarak bildiğimiz Büyük Piramidin de inşaatçısıydı.
Eski Ahit'in Yaratılış kitabı, Enoch'tan sadece 5 cümleyle kısaca bahseder. Metinde şöyle yazar. Ve Enoch, Tanrı'nın ardından yürüdü ve Tanrı onu aldığı için ortadan kayboldu. Enoch'un aniden ortadan kaybolduğu söylenir ve İbranice'de adı aydınlanmış ve hiçbir yerde anlamına gelir. Enoch, bir inisiye olarak bilgisinin iz bırakmadan kaybolmamasını sağlamıştır. Bu geleneklere göre Enoch, Tanrı ile olan dürüst ve yakın ilişkisi nedeniyle melek Metatron'a dönüştürülmek üzere seçilmiştir. Süreç, Enoch'un fiziksel bedeninin cennete götürülmesini ve burada bir başkalaşım geçirmesini içeriyordu. Bedeni göksel ateşli bir forma dönüştürüldü ve kendisine muazzam bilgi, bilgelik ve güç bahşedildi. Enoch'un yeni rolü çeşitli görevler ve sorumluluklar içeriyordu. Göksel bir katip olarak insanlığın eylemlerini kaydetmekten sorumluydu. Ayrıca özellikle ilahi bilgi ve bilgelik konularında da tanrılar ve insanlar arasında bir aracı olarak hizmet etmiştir. Bazı metinlerde Metatron tüm meleklerin en üstünü olarak tasvir edilir. Otorite ve güç bakımından Tanrı'dan sonra ikinci sıradadır. Bu konumuyla bazen Tanrı'nın daha küçük bir tezahürü olarak da anılır. Yani bir bakıma Enoch'un baş melek Metatron'a dönüşüm hikayesi, insanların ilahi alemin bir parçası olmasını sağlayan bir ruhsal mükemmellik ve aşkınlık seviyesine ulaşma potansiyelini vurgular. Enoch kitabının yüzyıllar boyunca Hristiyan ve Yahudi dini geleneklerinin önemli bir parçası olduğunu ve birçok dini mezhebin kitabı kutsal kitap olarak kabul edildiğini belirtmek ilginçtir. Hatta bazıları aralarındaki birçok paralellik ve örtüşen hikayeler nedeniyle Enoch'un kitabının yaratılış kitabına ilham kaynağı olduğunu öne sürmektedir. Dolayısıyla şu soru ortaya çıkmaktadır. Enoch kitabı neden bir kutsal kitap değildir? Ne olursa olsun Enoch kitabı, insanlık tarihi anlayışımıza ve doğaüstü inançların dünya görüşümüzü şekillendirmede oynadığı role meydan okuyan, büyüleyici ve dönüştürücü bir metin olmaya devam etmektedir. Gözcüler, Anunnakiler ve Nephilim devleri hakkındaki hikayelerin unutulması, Sümerlerin görmezden gelinmesi, İncil'de bile sansürlenmesi inanılmaz görülebilir. Ancak bu öyküler kim olduğumuza dair yeni ya da unutulmuş eski bir bakış açısı sunarak insanlık tarihi anlayışımızı temelden değiştirmektedir. Belki de bu hikayeler tamamen silinmemiş ancak İncil'de, Enoch'un kitabında ve diğer eski yazılarda Adem ve Havva'nın hikayesi boyunca alegorik olarak yeniden anlatılmıştır. Hikaye ve diğer eski yazılar arasındaki paralellikleri görmek kolaydır. Adem ve Havva hikayesinin yazarları, tarihin bu önemli bölümünü alegorik olarak kendi dini kanonlarına ekleyerek Enoch'un kitabındaki hikayeleri ve Sümerlerin Anunnaki hikayesini kendi yöntemleriyle yeniden anlatmış olabilirler.
Enoch'un hikayesi sadece bir efsane miydi, yoksa insanlık ile gelişmiş dışsal varlıklar arasında kadim bir bağlantı olduğuna dair kanıtlar mı içeriyordu? Geçmişimizin gizemlerini keşfetmeye devam ederken, açık fikirli olmak ve karşımızdaki muammalar için alternatif açıklamaları göz önünde bulundurmak çok önemlidir. Bu kadim kayıtlar zaman içinde var olmaya devam ederek bize tarihimizi farklı biçimlerde hatırlatıyor. Böylece bir gün kozmik insan yaşam çizgimizi hatırlayabiliriz. İnsanlık, tarihin gizemlerini ve bilinmeyenlerini keşfetmeye devam ederken her dönemde geçmişimizin izlerini sürmeye çalışmaktadır. Efsaneler, mitler ve antik metinler evrenin derinliklerine gizlenmiş sırların anahtarlarını sunmaktadır. Ancak bilinmeyenin peşinden gitmek, açık fikirli olmayı ve farklı bakış açılarını kabul etmeyi gerektirir. Belki de bu arayış bir gün evrenin en büyük sırlarını çözmeye yol açacaktır. Kanalımıza abone olarak ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Zihinlerinizi açık tutun ve tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın.